Sevgili izleyenler, Kadıköy'de bir minibüs sürücüsü emniyet kemeri takmadığı için durdurulunca altından büyük bir dram çıkmış. Şoför abimiz ben bu göbekle nasıl kemer takayım diyerek yüreklerimizi dağlamış, yakmış bizi, viran eylemiş. Ah be abicim, sana dayatılan toplumsal beden algısına keşke böyle emniyet kemeri takmayarak karşı çıkmayaydın. Ayrıca biz de çok fit değiliz ama yine de kemerimizi takıyoruz. Sağlık bu ya. Sağlık için yemek ye ya da yeme ama yani kimse bir şey demez. Sonra body shaming yapıyor derler. Ama emniyet için gerekirse o kemeri yani bir ek parça mı takacaksın artık? Ne yapacaksın sayın abi? Sonra dört yüz otuz altı lira ceza verdiğinle kalırsın. Canın sıkılır işte böyle. Ben kilo milo konuşunca slim fit kalem buldum. Tarihin ilk tweetini N F T olarak tam yetmiş sekiz milyona satın alan Türk yatırımcıya bu N F T için gelen son teklif, sıkı durun, tam yüz üç lira olmuş. Bin veya milyon değil, bildiğiniz kemiksiz yüz üç lira. Sayın yatırımcı, çok geçmiş olsun diyoruz. Herkes için ibret vesikası oldunuz istemeden de olsa. Bugün kötü yatırım yaptım diyen, para pul işlerini o kadar çok bilmem ben, anlamam diyen varsa bu haberi hatırlasın ve beterin beteri var diyerek moral bulsun. Ayrıca Jack Dorsey'i de e, kutlamak lazım. Twitter'ı Elon Musk'a iteledi. İlk tweet'i de N F T olarak iteledi. Bir siteden ne kadar kar edilecekse o kadar kar etti. Kendisine buradan sırtlan Jack demekten başka bir çaremiz kalmıyor maalesef. Öyleyse diyoruz, sırtlan Jack. Efendim, her şeyin fiyatı üzerimize üzerimize binerken İstanbul'da taksi indi bindi fiyatları da çok fena bindi ve yetmiş beş liraya yükseldi. Görünen o ki bugüne dek hep bulamadığımız için binemediğimiz taksilere artık fiyatı yüzünden binemeyecekmişiz gibi. Ya da belli olmaz, yine bulamayız da hiç değilse paramız cebimizde kalır. Bundan böyle kısa mesafe bahanesiyle yolcu beğenmeyen taksicilere de insaf demek gerekli. Çünkü bir de uzun mesafe gitmek istesek binlik olmadan bırakmayacaklar bizi. Şu fiyata bakar mısınız ya? Eskinin taksici bizi dolaştırdı galiba diyerek dolandırılma endişesi yaratan fiyatı indi bindiye kadar düştü. Sevgili izleyenler, aşılardaki çipler olsun, çorbaya karıştırılanlar olsun uzun süre çip konuşmuştuk. Bu haftanın çipli haberi ise Rusya'dan geliyor. Rusya'da bir adam rüyalarını kontrol edebilmek için beynine çip yerleştirmek istemiş. Bunun için de matkapla kafasını delmiş. Yerleştiremeyince de hastanelik olmuş. Ya ne olacaktı ya? Ne bekleyerek bunu yaptım be adam? Sevgili çip severler, siz siz olun, evde kendi imkanlarınızla çip mip takmaya çalışmayın. Çok lazımsa size takarlar o çipi, merak etmeyin. Hem rüyalarınızı kontrol edip ne yapacaksınız? Uykunuzda bile bir şeyleri kontrol etmek istiyorsanız bir uzmana danışmanızı öneriyor. Beynini delen beyefendiye de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Unutmayın, çip konusu bu halkın kırmızı çizgisidir.
Öyle midir? Nereden bilelim? Hanımlar beyler, gündemimize Orta Çağ'dan gelen bir sesle devam ediyoruz. Bağı ve bahçesiyle meşhur meclis partilerinden birinin başkanı laiklikle milletin sıkıntısı vardır gibi tüm millet adına kesin kanaat belirtiyormuş gibi dırlı mırlı cümleler kurmuş. Efendim siz nerenin milletinden bahsediyorsunuz bilemiyoruz ama bizim öyle bir sıkıntımız yok. Tur. Sizin vardırsa onu bilemeyiz. Çünkü bizim sıkıntımız şu an gerçek anlamda hayatta kalmak. Herkes, her şey ve her yer e, çok pahalı. İnanın laiklikle problemi olan bir halk vardırsa da yakında onlar da hepimiz gibi duman olacağından problemi de kalmayacak. Bugün en küçük kağıt paramız olan beş lirayla bir simit, e, simidi geçin su alamıyoruz ya. Paranın arkasındaki Aydın Sayılı Bey bile stresten zayıfladı. Diyeceksiniz ki hayret, kadınlara kızlara bir şey dememişler mi bu sefer diye, olur mu efendim? Biliyorsunuz fundamental amcalar için laiklik ve kadın kofre set. Asla ayrılmaz. Karma eğitim en fazla kız çocuklarına zarar veriyor. Karma eğitim dayatmasından vazgeçilmeli abi gibi de bir inci yumurtlanmış. Ama buna şimdi laf sokacak uygun sıcaklıkta değil hava sevgili cehennem sıcağı severler. O yüzden uğraşamayacağız. Hanımlar, beyler ve her yaştan bungalov severler, bu haber sizleri ilgilendiriyor. Sakarya'da günlüğü iki bin beş yüz liradan sahte bungalov tatili satan beyefendi, isterseniz Türkiye'nin en iyi savcısına şikayet edin, yedim parayı yok diyerek muhteşem bir savunmaya imza atmış. Yapacaksanız böyle yapacaksınız. Öyle pişmanlık, yüz kızarması, ay keşke yapmayaydım falan olmayacak. Bunlar olmayacak. Ama merak etmeyin ütülen değerli vatandaşlarımız, enflasyon, mapus filan dinlemez. Beyefendiyi bir ay bile içeri atsalar kenara istiflediği para dışarı çıktığında kuşa dönmüş olacak. Yani intikamınızı enflasyon alacak. Ne demişler? İntikam soğuk yenen bir yemektir. Gerçi bu lafa da güncelleme gerek. İntikam çıtır çıtır yenen bir peksimettir. Daha enflasyonist, ortama uygun bir versiyon. Evet, peksimettir. Efendim Cumhurbaşkanımız için Rabbim benim ömrümü ona ver diyen ve belediye başkanına su şişesi fırlatan meclis üyesi bir hanımefendi, temel ihtiyaçlarımız yüzde iki yüz artış gösterdi, devletimizin yanında olup sabretmeye devam ettik ama sabrımız bitti gibi bir açıklama yapmış. Şimdi de biz devletimizin yanındayız efendim, hadi buyurun. Yani zaten hep yanındaydık da çaprazda durduğumuz için görünmüyordu ama şimdi dibindeyiz. Na böyle yapıştık. Kolay mı öyle ya? Hem ömrünü koy ortaya hem yüzde iki yüz zammı görünce mırın kırın et. Önümüzdeki ay masraflarınız yüzde üç yüze çıkınca tekrar görüşelim efendim. O zamana kadar birkaç oh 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 videosu arayacağız biz. Hanımlar beyler, şu an bir yerlerde kulağınıza Seha Okuş Hasretinden Yandı Gönlüm şarkısı çalınıyorsa nereden geliyor bu diye bakmayın. Şarkı sıradaki haberimizden geliyor. Sivas'ta yaşayan seksen üç yaşındaki Mustafa Yıldırım amcamız vefat eden eşinin bir tutam saçını yıllardır cam biblonun içerisinde saklıyormuş. Bu nasıl bir aşk, bu nasıl bir sevgi? Allah hepimize böyle bir aşk nasip etsin. Kel bireyler için saç alternatifi ne olur bilemeyiz ama Sevdiceğinin saçını saklamak falan zaten duygusalız bu aralar. Yapmayın bize böyle şeyler. Mustafa amcamıza uzun ve sağlıklı bir ömür dilerken eşiyle bir sonraki buluşmalarına kadar rüyalarının eşiyle yaşadığı anılarla dolup taşmasını temenni ediyoruz. Nedense editörler bu hafta böyle aşk dolmuş. Hayırlısı, hadi bakalım. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.